Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Epey evde sıkıldım. Bir şeylerle uğraşıyoruz halihazırda ama böyle bir kafayı resetlemek lazım dedim, bir video çekeyim bari. Küçük sohbet edeyim. Umarım hepinizin sağlığı, ailenizin sağlığı, sevdiklerinizin sağlığı iyidir. Bugün bir desktop böyle korona tracking saati yapacağız. Size şeyi göstereceğim, projeyi göstereceğim. Projeyle ilgili birkaç bir şey anlatacağım. Teknik tarafıyla ilgili falan onlardan bahsedeceğim. Bu şu an ekranda gördüğünüz repoyu 21 gün önce commit etmişim. En son commit'im 21 gün önce. Ve o zamanki vaka sayılarına baktığınızda epey hani azmış. Şu an böyle 47 bin falan gözüküyor. 200 katından fazla bir vaka sayısında artış var. Keza ölüm sayısı da ciddi anlamda arttı. İyileşenler de var tabii bunun yanında. Umarım süreci hem maddi anlamda hem manevi anlamda oldukça hafif atlatırız. Çok hafif atlatabileceğimiz mümkün gözükmüyor ama umarım en az zararla kapatırız bu dönemi. Şimdi projeden zaten şurada ekranda görüyorsunuz bir tane NodeMCU var. NodeMCU geliştirme kartı. Bir tane de I2C bir 16x2 bir LCD ekran var. Bağlantılarını burada görselde koymamıştım ama bağlantıları oldukça açık zaten. Bu NodeMCU'nun direkt I2C hatları var. D1 ve D2 iki uçları. Direkt donanımsal olan I2C hatlarına LCD'nin I2C data hatları bağlanıyor. Bir de işte iki tane power pin'i var. VCC ve GND uçları. Onları da bağladığınız zaman zaten LCD ekran çalışmış oluyor. Şimdi şuradan bir şeyler göstereceğim. Burada bir API kullanıyoruz. Bu API şuranın bir API'yi. Bu API sayesinde biz attığımız bir get request var. Bu request'in karşılığında bize bir cevap dönüyor. Bu cevabın içerisinden de istediğimiz ilgili dataları alıp LCD ekrana basıyoruz aslında. Bu kadar basit bir proje. Projeyi GitHub'tan indirip siz de kendi geliştirme taraflarınızı yapabilirsiniz. Birkaç yabancı arkadaş kendi şeylerini yapmıştı. İşte Better Way Electronics ne yapmış? Kendisi bazı yerleri değiştirmiş. İşte 4 gün önce bunu kendisi commit etmiş. O da LCD ekrana yazdırmış. OLED ekrana yazdırmış. O şekilde değişiklikler yapmış. Daha sonra bir arkadaş da Alman bir arkadaştı sanırım. O da şu ekranı kullanıp yaptırmış. Total vaka falan sanırım. Case'ler, total vakalar. O şeyi falan da yazdırmış sanırım ekrana. Bir gün öncesi, bir gün sonrası artışı falan da yazdırmış update edince. Bakalım bir.
Evet, o da direkt ekranını kullanmış. Herkes bayağı bir şeyler yapıyor, uğraşıyor. Ya güzel bir şey. Ya adam hani senin projeni alıp üzerinde birkaç değişiklik yapıp hani direkt sadece şu kısımları eklemiş, değiştirmiş. Onun dışında bir değişiklik yapmamış aslında. Güzel bir duygu yani. Yine I2C LCD kullanmış. Bu NTP falan da eklemiş. NTP ile ne yapıyor acaba? Yani o da bir şeyler eklemiş, yapmış. Siz de projeyi fork edip kendi geliştirme tarafınızı yapabilirsiniz. Şimdi işleyişten biraz bahsedeceğim. Projeyi indirdiğinizde repodaki zaten readme kısmında açıklıyorum. Sadece gidip şuradaki SSID ve password'ünüzü değiştirmeniz yeterli. Daha sonrasında eğer Türkiye'deyseniz zaten şuradaki country code tarafında herhangi bir şey oynamıyorsunuz. Eğer country code'u da eğer farklı bir ülkenin falan almak istiyorsanız sadece buradaki ülkeyi değiştirmeniz yeterli. Onun dışında zaten bir helper sayesinde o kendisi direkt olarak API'yi tamamlıyor. Burada gelen datada şu şekilde göstereyim. Şu an sistem dakikada bir bir sorgu yapıyor. Gelen sorgu karşılığında bir JSON geliyor aslında. Bu JSON data formatından da sizin ilgili işte vaka sayısını, ölüm sayısını veyahut da iyileştirme ile ilgili dataları çekiyorsunuz. Burada JSON'da bayağı alternatif kütüphaneler var. Bazılarının boyut olarak çok fazla, bazıları işte çok fazla bir memory allocation yapıyor. RAM'den çok fazla yiyor. Ben başka bir iş için bu Jasmine'i kullanmıştım. Daha sonrasında Jasmine için bazı wrapper'lar hazırlayıp o bizim şeyimize de port ettim. Arduino tarafında da kullanılabilir hale getirdim sistemi, port ettim. Direkt olarak bunu kullanabilirsiniz siz de projeyi indirdiğinizde. Burada sistem şu şekilde işliyor. Sistem ilk açıldığında aslında bir IP aldıysa eğer sorgu yapıyor. Buradaki first kick millis o. Yani bir dakikalık bir süre beklemiyor. Direkt olarak sorguyu yapıyor. Daha sonrasında da bir dakikalık periyotlarla sorgu yapıyor. Tam bir dakika belki olmayabilir. Sonuçta real time bir sistem değil. İşte oradaki o andaki iş yüküne bağlı olarak zaten bir iş yükü de yok yani, sadece sorgu yapıyor. Burada bir tane HTTP get request atıyor. Bu get request'ten aldığı cevap eğer başarılıysa, success dönmüşse eğer bunu gidip bir payload atıyoruz string tipinde. Burada aldığımız string tipindeki payload'ı bizim bir char array'e dönüştürmemiz gerekiyor. Bunun sebebi şu. Bu kütüphaneyi yazdığım ortam C domainiydi. C domaininde tabii string data tipi yok. Yani siz direkt olarak payload'ı buradaki getJSON value olan fonksiyona Geçiremiyorsunuz. Nerede o? Şuradaki fonksiyonu, hazırladığım fonksiyonu direkt olarak geçiremiyorsunuz. Çünkü bu sizden bir char array istiyor. Bunun içinde bir tane RDO'nun hazır bir komutu vardı, char array'i. Siz direkt olarak payload'ı, aldığınız payload'ı buradaki JSON array için öncelikle bir yer allocate ediyorsunuz. Bu payload'ın boyutu kadar. Aldığınız heap alanından allocate ettiğiniz buffer'a buradaki payload'ı aslında kopyalıyorsunuz. Daha sonrasında da eğer bu kopyaladığınız buffer içerisindeki JSON formatı doğruysa bu JSON formatını alıyor ve ilgili yerlere parse ediyor artık. İşte cases, ölümler, record gibi parse ediyor. Daha sonrasında ekrana basıyor. En sonunda da bu işlemler bittikten sonra heap'ten bir yer allocate ettiğiniz için ve bu allocate ettiğiniz yeri bir yere referans etmediğiniz için direkt buradaki allocate ettiğiniz yeri boşaltmanız gerekiyor aslında. Buradaki free de o komut. Bu şekilde yine projeyi linkini, GitHub linkini videonun altına bırakacağım. Oradan şey yapabilirsiniz. Siz de projeyi yapabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Umarım dediğim gibi hepimiz için iyi bir süreç olur bu süreç. Heybelerimizi doldurduğumuz bir süreç olur. Bakalım bizi neler bekliyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.